Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf açıortay ve doğruda açılar konusuyla birlikteyiz. Öncelikle arkadaşlar, açıortay bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açıortay denir. Örnek olarak bir bakalım. Bir tane dik üçgenimiz var ve B D ışını A C, yani bu dik üçgenden iki eş parçaya ayırmış açıyı kırk beş kırk beş olarak. Bakıyoruz. doksan derecelik A B C açısı B D ışını tarafından iki eş parçaya ayrılmıştır. B D ışınına A B C açısının açıortayı denir. B D ışınına A B C açısının açıortayı denir ve A B D açısı C B D açısına eşittir arkadaşlar. Şimdi üç doğrunun birbirine göre durumları. Aynı düzlemde bulunan üç doğru birbirine göre dört farklı durumda olabilir. Şimdi arkadaşlar, doğru iki ucu sınırsız çizgi diyebiliriz en kaba tabirle. Şimdi bakalım bu durumlar neymiş? Birinci durum, üç doğru birbirine paralel olabilir. Yani bu üç doğru hiçbir noktada kesişmez. Şekil olarak da baktığımızda D doğrusu, E doğrusu ve F doğrusu birbirlerine paraleldir. Hiçbir noktada kesişmezler ve D paralel E, E paralel F otomatik olarak D paralel F'dir. İkinci duruma bakarsak, ikinci durum, üç doğru tek bir noktada kesişebilir. Bakıyoruz. D doğrusu, E doğrusu ve F doğrusu tek bir noktada kesişmişler. Üçüncü durum, üç doğru ikişer ikişer kesişebilir. Yani toplamda üç noktada kesişirler. Bakıyoruz arkadaşlar. D doğrusu, E doğrusu ve F doğrusu. D doğrusuyla F doğrusu bir noktada. E doğrusuyla D doğrusu bir noktada. F doğrusuyla E doğrusu da burada kesişiyorlar. Toplamda üç nokta. D doğrusu üzerinde iki tane kesişim noktası, E doğrusu üzerinde iki tane kesişim noktası, F doğrusu üzerinde iki tane kesişim noktası. Bu ileride bir sonraki ünitede göreceğiniz üçgen oluştu arkadaşlar. Gelelim dördüncü duruma. İki doğru birbirine paralel, üçüncü doğru da bu doğruları kesen olabilir. Şimdi arkadaşlar bakalım. E doğrusu F doğrusuna paralel. D doğrusu da bu iki doğruyu da kesmiş.
E doğrusu F'ye paralel. D doğrusu E ve F doğrusunun kesenidir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. D doğrusu E ve F'nin kesenidir. Bakıyoruz. F'yi bir noktada, E'yi de bir noktada kesmiş ve D doğrusu E ve F'nin kesenidir. Konu anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Soru çözümünde görüşmek üzere.